Adım Emel. Benim korku dolu yaşantım 18 yaşlarımdayken babamın trafik kazasında hayatını kaybetmesiyle başlıyor. Babam inşaatlarda çalışarak evini geçindiren, annem ise ev hanımı sıradan insanlardı. Ben ise evin tek evladı ve göz bebeği kızlarıydım. Ben 18 yaşlarındayken babam kısa süreli bir iş için şehir dışına otobüsle gittiği sırada otobüsün devrilmesiyle feci şekilde hayatını kaybetti. Annem ve ben küçücük evimizde yapayalnız kaldık. Bir süre yas tutsak da babamın ölümüyle evimize para girmediği için benim ve annemin çalışması gerekiyordu. Annem bir firmada temizlik personeli olarak işe başladı. Patronun bizim durumumuzu öğrenmesi üzerine bana da bir iş bulundu. İşin ne olduğunu öğrenmek için annemin patronunun yanına görüşmeye gittim. Adam bana çok yakın bir arkadaşının yatalak annesi için yatılı bir bakıcı aradığını ve bunun için çok güzel bir maaş vereceğini belirtti. Açıkçası işe bu kadar ihtiyacımız varken böyle bir teklifi reddetmem imkansızdı. Maaşı oldukça iyiydi. Burada bir süre güzel bir birikim yapabilirdim. Annemle görüştükten sonra iş teklifini kabul ettim. Birkaç gün sonra annem elinde bir kağıtla eve geldi. Kağıdı bana uzatıp, yarın öğlen vaktinde bu adrese gidip adamla görüş, yarın işe başlayacaksın. Yanına kıyafetlerini de almayı unutma dedi. Kağıdı aldım ve ertesi gün öğle vaktinde yazılan adrese gittim. Ev dışarıdan muazzam gözüküyordu. 3 katlı güzel bir villaydı. Geniş ve korunaklı bir bahçesi vardı. İçerisinde yüzme havuzu ve bakımlı meyve ağaçları vardı. Bir süre evi dışarıdan inceledikten sonra bahçedeki zile bastım. Bir dakika kadar sonra kapıyı 45 yaşlarında karizmatik bir adam açtı. Adam beni görünce şöyle tepeden tırnağa bir güzel süzdü. Gülümsedi ve sen Emel olmalısın dedi. Ben de gülümsedim ve evet benim dedim. Beni içeri buyur etti. Önce bahçeyi bir güzel gezdirdi. Evin ihtişamından gözlerimi alamıyordum. Ardından evin içine girdik. Bana bazı odaları gösterdi ve salona buyur etti. Tekrar gülümsedi ve Emel'cim burası artık senin evin sayılır. Bu evde annem ve ben yaşıyoruz. Annem yaşlanınca bazı sağlık sorunları yaşamaya başladı. Akıl sağlığı pek yerinde değil, fazla hareket etmez, konuşmaz, pek bir zahmeti yok. Sadece ona iyi bakman yeterli olacak dedi. Ben de kendisine bu görevi en iyi şekilde yapacağımı belirttim. Adam elini omzuma attı ve benim ismim Vural.
Bir sorun olursa telefonla her zaman ulaşabilirsin. Sabah 7 gibi evden çıkarım. Akşam saat 8 gibi eve gelirim. Kimi zaman ise tüm gün evde olurum. Gel sana odanı göstereyim dedi. Odama geldiğimde nutkum tutuldu. Daha önce böyle bir odada yaşamayı bırak, görmedim bile. Oldukça etkilenmiştim. Kendi kendime keşke hep bu evde yaşasam diyordum. Eşyalarımı odama bıraktım ve ardından Vural Bey'in annesinin odasına geçtik. Yaşlı, beyaz kısa saçlı bir kadın yatakta öylece yatıyordu. Vural Bey annesine beni göstererek, "Anneciğim, bu yardımcın Emel. Bundan sonra sana o yardım edecek" dedi. Kadın kafasını çevirip göz ucuyla baktı ve tekrar eski haline döndü. Vural Bey son konuşmalarını yaptı ve işe gitmek için evden çıktı. Ben de mutfağa geçtim ve yaşlı kadın için ılık bir süt ısıttım. Ardından bardağı alıp odasına gittim. Yaşlı kadını yavaşça doğrulttum. Komodinin üzerindeki sütü içirmek için ağzına götürdüğüm sırada yaşlı kadın bir hamlede bardağı elimden alıp duvara fırlattı ve parçaladı. Duvar tamamen cam kırıkları ve süt lekeleriyle kaplanmıştı. Yaşlı kadın öfkeyle "Defol buradan" dedi. Ne olduğunu anlayamamış ve şaşırmıştım. "Pakize Hanım, sizi üzecek bir şey mi yaptım?" diye sordum. Kadın 90 derece kafasını bana doğru çevirdi ve birkaç saniyeliğine göz bebeklerini bembeyaz hale getirip geri düzeltti. O anda sanki ruhum çekilmiş gibi korkmuştum. Neredeyse altıma etmek üzereydim. Yaşlı kadın dişlerini sıkarak "Seni bir daha uyarmayacağım" dedi. Korkuyla koşarak odadan çıktım ve kendimi bahçeye attım. Yaşlı kadın neden bana bu kadar sert davranmıştı? Göz bebeklerinin birkaç saniye beyaz olması gerçekten normal miydi diye kendi kendime sorgulamaya başladım. Bir süre sonra onun sadece yaşlı ve akıl hastası bir kaçık olduğunu kendime söyledim ve eve girdim. Elime kürek, süpürge ve bez aldım. Kadının bardağı fırlattığı yeri temizlemek için odasına girdim. Kapıyı açtığımda kadının karşımda ayakta dikildiğini gördüm. Göz bebekleri yine bembeyazdı. O an dona kaldım. Ne yapacağımı bilemiyordum. İlk defa böyle bir şeyle karşılaşıyordum. Kadın yüzüme baktı ve bir şeyler fısıldadı. Dişlerini gösterdi ve tökezleye tökezleye üzerime yürümeye başladı. Hayatıma yeni bir başlangıç yaptığım ilk dakikalarda akıl almaz ve korkunç olaylar yaşıyordum. Kadının bana zarar vermesinden korktum ve hızla dış kapıya koştum. Ancak ne yaparsam yapayım kapı bir türlü açılmıyordu. Kadının o anda odadan çıktığını fark ettim ve hızla koşarak ikinci kata çıktım. Kadın merdivenlerin önünden geçip mutfağa doğru ilerledi. O sırada çekmeceyi açıp oradan bıçak aldığını duydum. Korkudan altıma etmek üzereydim. Gözyaşları içinde koşarak üçüncü kata çıktım ve kendimi karşıdaki banyoya atıp kapıyı kilitledim.
Hemen karşıdaki duvara sırtımı dayadım ve yere çöküp sessizce ağlamaya başladım. Bir süre sonra kadının merdivenden yavaş yavaş yukarı çıktığını fark ettim. Ayak seslerine bakılacak olursa daha birinci katı yeni çıkıyordu. Hemen ardından bir ses daha eklendi. Elindeki bıçağı merdivenin korkuluklarına takır takır vuruyordu. Bayılmak üzereydim. Bu kadın ruh hastası değil, başka bir şeydi. Göz bebekleri beyaza dönen başka bir insan görmedim. Daha tanımadığı bir insanı bıçakla öldürmek istemesi de cabası. Yaşlı kadın ilk kata çıktı ve tekrar bir şeyler fısıldadı. Fısıltısı benim yanıma kadar geliyordu. Sanırım beni ikinci katta odaları tek tek gezerek arıyordu. O sırada aklıma telefonum geldi ve hemen cebimden çıkardım. Kadın sürekli anlamadığım şeyi tekrarlıyordu. Kadın bu garip cümleyi tekrarlarken ben de tek tek internete yazdım. Çevirisine baktığımda bunun İbranice bir tehdit olduğunu öğrendim. Cinlerin lideri adına beni kurban edeceğinden bahsediyordu. Kendi kendime ne cini bu diye söylendim. Vural Bey'in numarası olmadığı için ne yapacağımı bilemedim. O anda aklıma annemin patronu geldi. Hemen adamı aradım ve acilen Vural Bey'in beni aramasını söyledim. Birkaç dakika sonra Vural Bey beni aradı ve ne olduğunu sordu. Ben de Vural Bey, annenize bir şey oldu. Gözleri bembeyaz oldu ve eline bıçak alıp beni kovaladı. 3. kattayım. Banyoda saklanıyorum. Lütfen yardım edin dedim. O sırada kadının ayak seslerini fark ettim. Bu sefer 3. kata çıkıyordu. Artık benim için çok geçti. Vural Bey telefonu hoparlöre almamı söyledi. Son çare telefonu hoparlöre aldım ve kapıya yaklaştım. Yaşlı kadının ayak sesleri kapının önündeydi. Vural Bey besmele çekti ve bir anda sureler okumaya başladı. Kadın bunu duyar duymaz çığlıklar atmaya başladı. Elindeki bıçağı fırlattı ve bağırarak merdivenden hızla inmeye başladı. Ne olduğu hakkında bir gram bilgim yoktu. Vural Bey duasını bitirdi. Ardından Emel merak etme, şimdi odasına kaçtı. Akşama kadar da oradan bir yere ayrılmaz. Sen rahatlıkla işine bakabilirsin dedi. Ancak ben ağlayarak hayır işime falan bakmıyorum, ben gidiyorum dedim. Vural Bey dur sakın bir yere gitme geliyorum dedi ve telefonu kapattı. Nereye gidebilirim ki? Banyodan çıkmam bile imkansızdı. Neyse ki Vural Bey hemen eve geldi ve koşarak yukarı çıktı. Kapıyı açtım ve ağlayarak hemen kendisine sarıldım. O da benim o halime dayanamadı ve sarılıp saçlarımı okşayarak tamam geçti, ben yanındayım diyerek sakinleştirdi. İçim bir anda huzur bulmuştu. Benden ne kadar yaşça büyük biri olsa da parası, karizması ve bana olan ilgisi sayesinde kendine bağlamıştı. Ardından parmağıyla gözyaşlarımı sildi ve hiçbir yere gitmiyorsun, seni bırakmam dedi. O anda kalbimden beni vurmuştu.
Ben artık hiçbir yere gitmeyecektim. Bu evin genç hanımı olacaktım. Zaten bu yaşlı kaçıkta fazla yaşamaz. Ancak bu dualar, sureler ve cin mevzusunun ne olduğunu Vural Bey'e sordum. Elimi tuttu ve annem akli dengesini yitirince cinler ona musallat oldu. Ama sakın korkma. Sana bir kağıt vereceğim. İçinde yazan sureyi okuduğun an karargah olarak gördüğü odasına kaçar ve orada kalır. Zaten o sureden sonra da cinler bir süreliğine annemin bedeninden ayrılıyor ve rahat bırakıyor. Bunu sana söylemediğim için özür dilerim. Korkup kaçarsın diye korktum. Senden çok hoşlandım. Kaybetmek istemiyorum dedi. Adam resmen benden hoşlandığını söylemişti. Hemen bundan yüz bularak yanağından öptüm ve ben de senden hoşlandım dedim. Bu Vural Bey'in çok hoşuna gitmişti. Vural Bey güzel bir kahve hazırlamak için mutfağa indi. Ben de peşinden inerken bir an kendimden utandım. Cahil bir kız gibiydim. Kendimi ağırdan satmam gerekirken daha 2 saat önce tanıştığım patronumla aşk yaşıyordum. Bu gerçekten utanç vericiydi. Ancak böyle gösterişli bir ev için her şey mübahtı. Gözümü para hırsı bürümüştü. Beraber mutfağa indik. Kahvemizi alıp havuzun başında baş başa keyif yapıp sohbet ettik. Ardından Vural annesinin şu anki halini görmem için beni tekrar odasına götürdü. Kapıyı açtığımızda yaşlı kadını uslu uslu yatağının kenarında otururken bulduk. Kadın biz içeri girince heyecanla kafasını kaldırdı. Bana baktı ve "Kızım, senden çok özür dilerim. Ben bunları isteyerek yapmıyorum. Affet beni, ne olur evladım" dedi. Ben de Vural'ın gözüne girmek için hemen yanına gidip dizlerimin üzerine çöktüm ve ellerinden öperek "Olur mu anneciğim, size kesinlikle darılıp üzülmedim. Siz benim annemden daha ötesiniz. Bundan sonra hep yanınızdayım" diyerek kadına yalakalığımı yaptım. Vural da bu halimizi görünce çok mutlu oldu ve gülücükler saçarak aramıza girip ikimizi de sımsıkı kucakladı. Zavallı Vural bilmiyor ki bu yaptıklarımın hepsi sadece para içindi. Hemen mutfağa gittim ve hızlıca güzel bir yemek hazırladım. Ardından önce Vural'ı sofraya davet ettim. Ardından odaya gidip annesinin koluna girip öpe öpe mutfağa getirdim. Özellikle zavallı Vural'ın gözüne girmek için mutfağa girince apayrı bir ilgiyle sandalyeye oturttum. Yemekleri tabaklara koyduktan sonra annesine yemekleri ellerimle yedirdim. Yemekler yendikten sonra annesine ne işe yaradığını bilmediğim otlardan çay hazırladım ve bunun dinlendirici bitki çayı olduğunu söyleyerek kadına içirdim. Kadın tadını sevmese de bunun çok yararlı bir çay olduğunu iddia ederek Vural'ın gözüne soka soka içirdim.
Vural benim tüm bu ilgimden çok memnundu. Ardından beraber annesini odasına götürdük. Yatağına yatırdıktan sonra yaşlı bunağın üzerini güzelce örttüm. Ardından alnından öpüp iyi geceler anneciğim dedim ve odadan çıktım. Vural elimden tuttu ve beraber bahçeye çıktık. Bana döndü ve gözlerimin içine aşkla bakarak daha önce annem çok bakıcı kaçırdı. Senin gibi ilgilisi, senin gibi şefkatlisini ilk defa görüyorum. İyi ki geldin dedi ve alnımdan öptü. Daha sonra biraz hava aldık ve uyumak için odalarımıza çekildik. Gecenin ilerleyen saatlerinde uykumu alt kattan gelen inleme sesleri böldü. Başta ne olduğunu çözemedim. Daha sonra bunak kadının uyanmış olabileceği aklıma geldi. Yataktan çıkmayı hiç istemiyordum. Ama Vural benden önce uyanırsa onun gözünden düşebilirdim. O yüzden hemen yataktan fırlayıp alt kata indim. Şükürler olsun ki Vural uyanmamıştı. Yaşlı kadının kapısını tıklattım ve içeri girdim. Oda zifiri karanlıktı. Odanın girişinde hemen solda gece lambasının düğmesine bastım. Yatağa yaklaştığımda kadını göremedim. Kendi kendime yine Tonga'ya düştük diye söylendim. O sırada sol taraftan bir ses geldi. Kafamı çevirdiğimde tekli koltuğun üzerinde yaşlı kadının vücuttan ayrılmış kafatasını fark ettim. Kelle ağzı açık bir şekilde öylece duruyordu. Ancak gözleri fıldır fıldır sağa sola dönüyordu. Korkudan delicesine çığlık atarak odadan kaçtım. Koridora kendimi attığım sırada karşımda kadının iple boynundan asılmış bedenini fark ettim. Kadın ölüydü ama öylece bana bakıyordu. Gözleri hala oynuyordu. Kafayı yemek üzereydim. Gözlerimi kapattım ve delicesine çığlıklar atmaya devam ettim. Bir süre sonra Vural üst kattan koşarak yanıma indi. Işığı açtığında beni yerde çığlıklar atarak ağlarken buldu. Hemen geldi ve sarılıp geçti. Tamam artık yanındayım diye teselli vermeye başladı. O sırada yaşlı kadının odasının kapısı açıldı. Kadın dışarı çıktı ve iyi misin evladım dedi. Şok geçirmiştim. Delirmek üzereydim. Önce kadının kellesini koltukta buldum. Daha sonra cansız bedenini ipte asılı buldum. Şimdi ise hiçbir şey olmamış gibi karşımda dikilmiş öylece bana bakıyordu. Çıldırmak üzereydim. Asıl konu paraydı ve hızla kendime gelerek çok korktum. Ben sesler duyunca annenize bir şey oldu sandım dedim. Yaşlı kadın yavaşça yanıma geldi. O da bana sarıldı ve saçımı okşayarak Ah evladım, korkma sakın dedi. Bu sırada saçımı okşarken ara ara tırnaklarını kafa derime geçirerek çizdiğini fark ettim. Ama Vural'a çaktırmamak için sesimi çıkarmadım. Bir süre sonra yaşlı kadını yatırdık ve odalarımıza gitmek için merdivenlerden çıktık. Vural bana baktı ve eğer korkarsan bu gece yanımda uyu dedi. Aslında normal şartlarda bunu kabul etmezdim ama hem para hem de korkmamak adına reddetmedim. Vural'ın odasına geçtik ve ayrı ayrı yatıp uyumaya başladık. Vural hemen uykuya dalsa da benim gözüme bir türlü uyku girmiyordu. Gözlerimi sımsıkı kapatıp öylece duruyordum. Kendi kendime buraya gelişimi ve yaşadıklarımı sorgulamaya başladım. Bu sırada yeniden aşağıdan gelen inleme seslerini duydum. Gözlerimi açıp ne olduğunu anlamaya çalışayım dedim ama bir de ne göreyim. Odanın kapısının önünde upuzun karanlık bir gölge hareketsizce dikiliyordu. Bu karabasan gibi bir şeydi. Çok korkuyordum. Hemen gözlerimi kapattım. Ancak bu fayda etmiyordu. Yorganın üzerimden çok yavaş bir şekilde aşağıya doğru çekildiğini fark ettim. Daha fazla dayanamadım ve hemen Vural'ı uyandırdım. Vural gözlerini açtı ve ne oldu dedi. Ben de kendisine aşağıdan inleme seslerinin geldiğini söyledim. Vural birkaç saniye kulak verdi ve hayır ben bir şey duymuyorum dedi. Ama ben duyuyorum dedim. Vural tekrar kulak verse de duymadığını ve yatıp uyumamı söyledi. Ardından tekrar kafasını yastığa koyup uykuya daldı. Çıldırmamak elde değildi. Benim bu inleme seslerinden uyumam imkansızdı. Neyse ki o geceyi güç bela birkaç saatlik uykuyla geçirdim. Sabah Vural ve annesine kahvaltı hazırladım. Ardından annesini odaya götürdükten sonra Vural'ı işe yolcu etmek için kapıya geçtim. Vural beni öptü ve tam çıkacağı sırada kolundan tuttum. Gitmeden önce bana annen için gerekli olan sureyi yazacaktın. Onu yazıp verir misin dedim. Vural özür dileyerek çantasından kalem kağıt çıkardı ve sureyi yazıp elime verdi. Vural'ı işe yolcu ettim ve ardından temizliğe başladım. Elektrikli süpürgeyle yerleri süpürdüğüm sırada kulağıma yine yaşlı kadının fısıltıları geldi. Fısıltılar halinde gelen bu ses aslında kulağıma değil beynime geliyordu sanki. Sesler elektrikli süpürgenin sesinin önüne geçmiş durumdaydı. O anda yaşlı bunağın odasının kapısı hızla çarparak açıldı. Kafamı oraya doğru çevirdim. Kadın kapının önünde yerden 4-5 santim havada asılı vaziyette durduğunu gördüm. Gözleri yine bembeyazdı. Hemen aceleyle cebimden kağıdı açıp sureyi okudum. Sureyi duyduğu anda kadın yere düştü. Kafası bir anda öne eğildi. Sure işe yaramıştı.
Süpürgeyi kapattım ve öfkeyle kadının yanına gittim. Saçlarından sertçe çekerek kadının kafasını kaldırdım. Gözleri düzelmişti. Suratına okkalı bir tokat yapıştırıp yere serdim. Ardından üzerine çıktım ve birkaç tane daha tokat yapıştırdım. Dişlerimi sıkarak "Vural gitti anneciğim. Şimdi ne olacak? Benimle uğraşacak mısın?" dedim. Kadın, "Kızım ne oluyor bilmiyorum ama bunları ben yapmıyorum" dedi. Ben öfkeyle yine bir tokat yapıştırdım ve ardından saçlarından tutarak kendime çektim. Bir daha sakın olmasın dedim. Kadın yalvaran gözlerle bana baktı ve ben onun annesi değilim dedi. Kahkaha attım ve yeni oyunun bu mu dedim. Kadın, "Kızım ben annesi falan değilim. Beni annesi olarak tanıtıyor. İnanmıyorsan odamda yatağın altında bir kapak var. Onu kaldır ve aşağı bak. Senin gibi nice genç kızları tuzağına düşürdü dedi. Kadın yalan söylüyor olabilirdi ama doğru da olabilirdi. Hangi zengin adam benim gibi sonradan görme bir mahalle kızını severdi ki? Bunu öğrenmenin tek yolu kadının dediği yere bakmaktı. Elimde kağıdı hazır halde tutarak yatağı itekledim. Altında ahşaptan bir kapak vardı. Yavaşça kapağı kaldırdım. Karanlığa doğru bir merdiven gidiyordu. Yaşlı kadına döndüm ve buranın ışığı var mı diye sordum. Kadın kapağın hemen sağında olduğunu söyledi. Işığı yaktım ve önden sen gideceksin dedim. Yaşlı kadını önüme kattım ve merdivenlerden aşağı doğru inmeye başladık. Bir süre sonra odaya indik. Karşımda büyük bir kafesin içinde genç bir kızı fark ettim. Kız inliyordu. Bu duyduğum inleme sesleri kızdan geliyordu. Kafese vurup kızı uyandırdım. Kız bana baktı ve bir iki saniye korkarak baktı. Kıza sert bir şekilde senin bu kafeste ne işin var? Burada neler dönüyor? Çabuk anlat. Yoksa seni gebertirim dedim. Kız korkuyla kafasını salladı ve Vural denen adam beni annesine bakmam için işe aldı. Birkaç gün sonra aşık olduğunu söyleyerek evlilik vaadiyle kandırdı. Annesine cinler musallat olduğunu ve ondan korunmak için bir ritüel yapıldığını söyledi. Ritüelde önemli olan kendi rızammış. Ritüel tamamlanınca bir anda bayıldım ve kendimi burada buldum. Meğer bu pislik benim gibi genç bakire kızları İfrit adındaki bir cin için kurban ediyormuş. Bunun karşılığında da zenginlik ve para sahibi oluyormuş. Burada cinlerin zulmüne kattığı genç kızların gücü tükendiğinde onları yan odada ruhlarıyla beraber cinlere teslim ediyor, yani öldürüyor. Bu adam bir ruh hastası. Lütfen beni buradan kurtar. Sıradaki kurban benim. Benden sonraki de sensin dedi. Kafa sallayarak üzgünüm, kendi başının çaresine bak dedim ve arkamı döndüm.
O sırada ışıklar bir anda kesildi ve kapak kapandı. Karanlık olduğundan elimdeki kağıttan sureyi okuyamıyordum. Ceplerimi yoklayıp telefonumu bulmaya çalıştım ama telefonumu yukarıda unutmuş olduğumu fark ettim. İşte şimdi işim bitmişti. Karanlığın içinden ufak, beyaz bir parlaklıkla yaşlı kadının yüzü belirdi. Dili resmen yılanın dili gibiydi. Gözleri bembeyazdı. Bedeni ise bir ölününki gibiydi. Fısıldayarak "Senin için yolun son" dedi. O sırada şiddetli baş ağrısı çekmeye başladım. Korkudan çığlığı bastım. O anda yukarıdaki kapak açıldı. Hemen ardından da ışıklar yandı. Bu gelen Vural'dı. Hemen yanımıza koştu ve öfkeyle "Sizin burada ne işiniz var?" dedi. Ben de aynı şekilde öfkeyle "Asıl burada neler dönüyor anlat" dedim. Vural gözlerimin içine sert sert baktı. "Sen sadece bir kurbansın" dedi. Elini havaya kaldırdı ve tam bana vuracağı sırada yaşlı kadın Vural'ın üzerine atladı ve yere düşürdü. Yerde boğuşmaya başladıkları sırada yaşlı kadın bana "Kaç buradan" diye bağırdı. Hemen merdivenlerden yukarı koşmaya başladım. Arkama son bir kez baktığımda Vural'ın kurtulmak için yaşlı kadını öldüresiye yumrukladığını gördüm. Başından beri günahını alıp eziyet ettiğim kadın şu anda benim için kendini feda ediyordu. Hızla yukarı koştum ve dış kapıya geldim. Ancak kapı yine açılmıyordu. Vural eli yüzü kan içinde odadan hızla çıktı. Üzerime doğru yürüdüğü sırada elimdeki kağıdı aldım ve sureyi okudum. Elimi kapıya attım ve açmayı denedim. Kapı açıldı. Vural'la göz göze geldik. Vural bana kahkaha atarak baktı ve bu sureyi üçüncü okuyuşundu. "Artık sen de ruhunu onlara kurban ettin. İstediğin yere git. Artık onlara aitsin" dedi. Arkama bile bakmadan koşarak oradan uzaklaştım. Günler günleri kovaladı ama ben o günkü yaşadığım olayları bir türlü atlatamadım. Bir ay içinde hayattaki tek varlığım annem bir gece ansızın vefat etti. Daha doğrusu onu benden cinler aldı. Birkaç gün sonra da cinlerin eziyetleri başladı. Bu eziyetler yıllarca sürdü. Şimdi sadece cinler tarafından kurban edilmeyi bekliyorum. Her şey için artık çok geç. Hayattaki en büyük pişmanlıklarımdan biri de benim için kendini feda eden yaşlı kadın oldu. Aklımdan yıllarca çıkmadı. Vicdan azabı benimle her yere geldi ve ben büyüdükçe bu azap da büyüdü. İkinci en büyük pişmanlığım ise paraya tapmak oldu. Yani sizin anlayacağınız para benim için çok daha fazlasına mal oldu.